Hello. Arkadaşlar, şimdi
I was shaking, falling to pieces, talking in circles just to keep upright.
sizlerle alışveriş merkezinde bir gezinti yapacağız.
The sun has seen this two times before. One last goodbye, and
Arkadaşlar, senin niye paran bu kadar azaldı? iki yüzlerdeydi.
count
iki yüzlerde elmasın vardı, iki yüz binlerde altın vardı diye sorarsanız biraz harcamış olabilirim ama oraya girmezsek ee, yeni bir kos yeni kostümlerim var.
myself. Off the ledge,
Onları size gösterebilirim.
never be again.
Ee, yeni yumurtalarım var. Ve
September, like it was last year, swimming in shadows of the southern shore.
yeni
I haven't wanted two times before.
arabalarım var.
When we got married and when I was one. Count me down from ten.
Evet arkadaşlar, bu yeni gelen alışveriş merkezini herkes biliyordur diye düşünüyorum.
Self getting older, talk me off the ledge.
Bu alışveriş merkezi böyle
And will never be again.
bölümlere ayrılmış bir şekilde ve yakında yazan yerler var. O yakında yazan yerlerin içine girmeye çalışacağız. Arkadaşlar, başka kanallarda yok Sky'ın zırhı, yok admin'in zırhı falan gerekiyor demesinler. Çatıya herhangi bir binek hayvanıyla bile girebilirsiniz.
Is it the sound of secret chord or the smell of your family home?
Hatta durun be. Şuradan
Count me down from ten.
en değersiz binek hayvanımı alayım.
It hurts to feel myself starting over.
Uçan. Şunu alalım arkadaşlar.
Talk me off the ledge.
Bakın.
How it was.
Sultan papağanı ya da herhangi bir uçan pet herkeste vardır diye düşünüyorum. Özel bir şey olmasına gerek yok illa. Bakın, gördüğünüz gibi direkt çıkılabiliyor. Şimdi yakında yazan yerlerden biri burası. Benim tahminim üzerine burası böyle bir sinema olacak. Burası ekranımız olacak. Burada da koltuklar olacak. Giriş çıkış yerleri olacak buralar. Burası da biletlerin satıldığı, filmlerin ekranlarının olduğu yerler olacak. Patlamış mısırların olduğu yerler olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sonra ikinci yerimize gelirsek, buranın da tatlıcı fırın gibi bir şey olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi burada da böyle yer desenleri tatlıcı deseni. Pastalar var. Tatlıcı ya da fırın olacağını düşünüyorum buranın da arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar buralar zaten var. Buraları biliyoruz. Bu üç yerin ne olacağı hakkında pek bir fikrim yok. Buraların hepsi üçü de aynı. Ve e, nasıl desem normal diyebiliriz sanırım. Bunun dışında alt kata. Arkadaşlar burası giriş yeri. Burası kıyafetlerin olduğu yer. Burada eşyaları var. Ama bu siyah şeyler ne? Bu siyah şeylerin ucu da yakında yazan yerlere gidiyor. Bunlar ne? Şimdi arkadaşlar, burası böyle sanki bir sığınak ya da ne bileyim burayı tuvalet yapabilirler. Bir çeşit sığınak gibi bir şey olabilir çünkü böyle devam ediyor. Burada şuradaki tuş da acil durum tuşu falan olur. Ya başka kanallardan böyle şeyler duydum ve burası da gördüğünüz gibi böyle boşluk. Yani düşmüyorsunuz. Ama boşluk yani. Demek istediğimi anlamışsınızdır diye umuyorum. Ve arkadaşlar burada bir yer daha var aynı burası gibi ve burası da sığınak ya da onun gibi bir şey. Burada da aynı boşluktan var. Burada da böyle bir duvar var. Burası da yakında yazan yere çıkıyor. Burası da aynı şekilde. Arkadaşlar bunlar sığınak olabilir mi sizce? Bence olma ihtimali var. Çünkü başka YouTuber'lardan da gördüğüm üzerine. Gördüğüm üzerine konuşuyorum bu arada arkadaşlar sadece. Benim de çok bir bilgim yok ama arkadaşlar söylentilere göre kuraklık başlayacak P K X D'de ve herkesin sığınakları olacak. Glitch'in virüsü olacak. Arkadaşlar öyle söylentiler duydum yani. Ama gerçek mi emin değilim çünkü çok şey değil. İzlenme yapmak için de uydurulmuş bir şey olabilir. Ama arkadaşlar ben bildiğim kadarıyla size doğruları bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Doğrularını olup olmadığını bilmediğim için size de tam bir bilgi veriyorum sayılmaz. Ama buranın böyle olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar. O yüzden şimdi sizinle sığınak yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi evimize gidip sığınak, sığınağa, sığınak gibi bir eve çevirmeye çalışacağız. Çünkü sığınak evi bir ara gelmişti fakat e, ben o zaman almadığım için bende şu an yok. Ve bildiğim kadarıyla şu anda satılmıyor. Satılsa da büyük ihtimalle alamazdım. Arkadaşlar. Ne? Bu benim evim değil. Benim evim böyle değil ki. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Şu an az param var biraz harcadığım için. Aa, bu yeniden gelmiş. Arkadaşlar bu yeni gelen evi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Size göstermeyi isterdim ama arkadaşlar şu fasulye ev ya da başka ne var? Arkadaşlar iglo ev, tek odalı ev, T evi, ağaç ev, onun gibi evler e, olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü küçük olsa da güvenli görünen evler. Ben şimdi şu fasulye evi alacağım. Arkadaşlar. Açılırsa. Hmm. Arkadaşlar niye açılmıyor? Nasıl? Ben şimdi bir tane söylen söyledim diye olmuyordur inşallah bunlar. Evin tanıtımını yapacağım. Yeni şey yapacağım. Arkadaşlar. Başka eve evdesin sen. Bunun da açılıyor. Niye benim almak istediğim evde açılmıyor şimdi, ben bu işin mantığını anlamadım.
Neyse arkadaşlar, bir çıkıp tekrar girelim. Fırtına oluyor. Arkadaşlar niye açılmıyor bu? Buradan mı girmemiz lazım? Anlamadım gitti. Aa, oluyor. Arkadaşlar niye böyle oldu ben şimdi? Bunu tam anlayamadım. Hı. Aldık arkadaşlar. Ama paramız bitti, paramız. İnşallah iyi bir şey olur. Bu evimizi boşalt. Çok olmadık yerde oldu. Bu evi bir boşaltalım arkadaşlar. Çünkü e, bu evi değil, diğer evi kullanacağım artık. Arkadaşlar ben şimdi büyük YouTuber'lar gibi ya da daha fazla böyle diğer YouTuber'lar gibi bir şeyler almayı sevmiyorum, alamıyorum yani. Almayı da sevmiyorum çok fazla. Çünkü bir oyuna çok böyle ondan para kazanmıyorsan para harcamak bana saçma geliyor biraz. O yüzden arkadaşlar. Yani. Fırtına bu kadar uzun oluyor muydu? Arkadaşlar fırtına var ama fırtına işareti yok burada. Niye böyle? Anlamış değilim.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bu evi düzenleyeceğim ama şimdi bu evi aldım. Daha farklı bir zamanda düzenleyeceğim. Sebebi de e, video süresi çok uzun olunca yüklemek için farklı şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama bir şey deneyebilirim sanırım. Önce bende var mı diye bakmam lazım arkadaşlar. Ya da ne kadar diye bakmam lazım. Yoksa bile nerede arkadaşlar? Arkadaşlar ya bende yok, görünmüyor, ya da ben görmedim. Neyse arkadaşlar. Zeminimizi böyle yapamıyoruz. Bu zeminimizi de böyle. Bunu da taş gibi bir şey yapalım arkadaşlar. İkinci katı da böyle daha taş gibi bir şey yapalım. Duvarlarımız da açılırsa. Arkadaşlar internette falan sıkıntı olmamasına rağmen niye bu kadar geç yüklendiğini hala anlayamış değilim.
Tamam arkadaşlar. Burayı da yaptığımıza göre penceremiz var mı? Üç tane penceremiz var. Bunları sonra ekleriz. Tamam arkadaşlar, bu videoda yapacaklarım bu kadardı. Evimiz böyle oldu. Burayı daha sığınak haline getirmemi ve bunu yaparken videoya çekmemi isterseniz like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşmek üzere.